Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte,
Benim internetimi açabilirsin değil mi Beyza?
hediye paketi yapacağız.
evet arkadaşlar, birbirimize hediye paketi yaptık yine.
Yaptık.
Birbirimize hediyeler vereceğiz.
Beyza. Benim internetimi de açabilirsin ha.
Şimdi arkadaşlar benimkisi gerçekten bir çek şöyle.
Minnacık ama güzel.
Minnacık, bir de şuna bak arkadaşlar, koskocaman yapmış.
Benimkini mi açalım?
Hadi kısa.
İlk benimkisini açalım.
Açmak istiyor musun? Tamam, minnacık. Merak ettim, ben açıyorum değil mi?
Evet, göster kameraya.
Arkadaşlar böyle küçük kuromi şeyi çıkartması var. Ve yazı da var.
Arkadaşlar şöyle stickerlar yapıştırdım Kuromi'ye.
Şöyle. Açıyorum. Ay düştü. Kuromisi. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Arkadaşlar Toybox'ta ona çıkmasaydı hediye etmiştim. Ama ona çıktı arkadaşlar.
Evet. Sarı, sarı ve yeşil oldu.
Arkadaşlar o videomuzu da izleyin kesinlikle.
Kesinlikle. Anne bak Zehra bana, ay Zehra diyorum ya, nereden çıktı? Işıl bana sarısını verdi. Zehra nereden çıktı? Bana mavi şey vermiş. Arkadaşlar ben onu sarı vermiştim.
Kalem. Al. Senin sarısı bitti bu arada. Arkadaşlar bu daha yeni yani, çok yazıyor.
Şöyle göstereyim.
Şöyle şuradan göstereyim en iyisi. Gördüğünüz üzere çok iyi yazıyor. Bu arada bunu kapıya karıştırabilirsin diye şu şeyler var ya, ön tarafı.
Bir şey değil mi? Arkadaşım da benimkinde çok vardı, tamam mı? Şimdi kaleminde onu bir günde bitirdim. Ona vermiştim.
Şuraya koy, karışmasın.
<gasps> Üzülmedim ki.
Arkadaşlar şöyle anlamayanlar için benim bu kitaptan var işte. Beyza nerede çıktı? Sınıf arkadaşımdan karıştırdım arkadaşlar. Rüya arkadaşlar. Rüya çok istemiştim.
Çok güzel.
Ben dedim ki neden koymuyorum? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yenisini alacaktım ama yenisini bulamadım aynısını. Bu yüzden ben de kendininkisini verdim.
Olsun.
O yüzden böyle biraz kesik gözüküyor.
Yani o sıkıntı değil ya. Çok güzel bir oyuncak buldum.
Arkadaşlar bu Ozumu'dan çıktı. Bunu normalde arkadaşım vermişti. Ozumu'dan çıkmış ona. Arkadaşlar şöyle gerçekten benim stickerlarım var. Herkes çok istediği için az stickerım kaldı. Şöyle bir sticker. O yüzden çok veremedim.
Ondan sonra bir tane daha sticker.
Bir sürü. Böyle 3. Ve bitti.
Evet arkadaşlar.
Son. Benimkine geçiyoruz. Şöyle hediyeleri bir yere.
Seninkiler şöyle.
Arkadaşlar böyle. Yani.
Arkadaşlar koskoca.
Her şeyi yazdım ya arkadaşlar.
Şöyle okuyayım.
Bakın.
Bize ne yazıyor? Işıl 10 PKX yazıyor. Abone ol, like at, bildirimler aç.
Abone ol. Bildirimleri aç.
Arkadaşlar şurada bakın.
Kuromi Eğlenceli TV.
Bekle. Şuradaki yazanların hepsini yapıyorsunuz şimdi. Hemen 5 saniye içinde yapabilirseniz. Hemen 5 saniye sayıyorum. Yaptınız mı bakalım.
1, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Yaptınız mı yorumları yazın. Kurom Eğlence'ye abone olabilirsiniz yazıyor.
Çevir.
Şimdi şuradan açma yeri var. Yırtmayı kıyamıyorum arkadaşlar.
Ben seninkini yırtmayacaktım o videoda, biliyor musun? Hızlı açmak için.
Oha arkadaşlar doldurmuş da doldurmuş.
Ha, unutmuşum içine ne koyduğunu.
Çüş. Arkadaşlar şöyle bir toka. Şöyle bir sticker. Oha ne koymuşsun. Şöyle Işıl seni seviyorum. Seni sevdiğim için.
Sana mum verdim. Mum. Göstereyim.
Şöyle arkadaşlar ben böyle sticker şeyleri biriktiriyorum.
Bakın. Ne? Ben bilmiyordum.
Evet sticker biriktiriyorum.
Lastikli, lastikli arkadaşlar. Lastikli su kuşu. Hiç görülmemiş.
Evet.
Kendim yaptım.
Şöyle notlar diye şeyler veriyor. Vermiş. Ne koymuşsun? Ben bunu almayı düşünüyordum. Bu arada nereden bildin? Arkadaşlar ben Melody diye bir tane kitap vardı. Ben bunu almayı düşünüyordum ama arkadaşlar.
Bilmem, ben onu gördüm koydum.
Arkadaşlar almayı düşünüyordum ama her yeri aradık, gerçekten bulamadım.
Gerçekten mi?
Evet. Bulamadım. Şöyle. Ondan sonra uzaydaki muz ağacı diye bir kitap da vermiş. Arkadaşlar o doldurmuş da doldurmuş yani.
Oyuncak bulamadım küçük oynayacaklarımı.
Ben doğruyu söyleyeyim en çok böyle bu notu sevdim ve dediğim gibi sticker koleksiyon yaptığım için sticker sevdim.
Bilmiyordum ki ben. Koydum. Onu buldum.
Bunları çok sevdim arkadaşlar.
Bunu hatırlıyor musun? Şeyde gelmiştin. Şu.
Evet arkadaşlar. Şöyle kalbin içinden bir tane ok geçiyor, bir tane mum. Gerçekten bunlara bayıldım. Bayıldım.
Onlardan benim 2 sayfalık var.
Sen en çok hangisini beğendin benimkilerden şöyle?
Kesinlikle bu.
Şu küçük kitabı beğenmiş arkadaşlar.
Kesinlikle.
Ver bakalım.
Senin.
Şu küçük kitabı beğenmiş en çok. Doğru söyleyeyim, bence benimkiler affedersin ama daha güzeldi. Çünkü bu zaten deseniz çok tatlı.
Gerçekten çok güzel.
Ondan sonra ben sticker verdim. Ben kalem de verdim arkadaşlar. Ben de sticker verdim ama ben de oyuncak bile verdim.
Ben kalemi önceden bulmuştum. Oyuncak bulamadım. Yok benim.
Arkadaşlar şunları istersen çıkartabilirsin. Bu arada.
Hı hı.
Şimdi toplayalım arkadaşlar. Çok dağıttık.
Neyse hadi.
Arkadaşlar gerçekten bunlar da çok güzel.
Onlardan evde benim bir sürü var. Hepsini veriyordum az kalsın. Kanka bu hiçbir şey de görünmemiş.
Arkadaşlar.
Bak lastikli su kuşu. Ama hiç yumuşak değil.
Şununla bir vedalaşayım be.
İstersen sen de kal.
Ne?
O.
Yok yok, gerek yok. Bir vedalaşayım arkadaşlar.
Sana üzülmedim ki diyor.
Evet arkadaşlar, bana üzülmedim ki diyor. <laughs>
O da üzülmüş.
Al bakalım senin. Arkadaşlar zaten şöyle diyeyim, evde görürsünüz.
Canımın içi.
Yani çok var.
Biliyor musun ben buna bir saat uğraşmıştım. Hiç bilmiyordum biliyor musun? Ben onu kuzenime veririm diye. Biliyor musun? Öylesine yapmıştım. Bir tane daha var ondan.
Arkasında kopya mı yazıyor?
Televizyon kumandası kopyası. O zaman internet almış.
Gerçekten bayıldım, bayıldım.
Hı. Kuş gibi baksana sıkabiliyorsun.
Çok tatlı. Arkadaşlar su gibi böyle sıkabiliyorsun dediği gibi. Gerçekten ben içinde en çok zaten dediğim gibi şunu çok sevdim. Neyse arkadaşlar, videomuz.
Ne? Kapanış sonuna geldik. Ben kapatayım bu sefer. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı
Şuradan abone olabilirsiniz.
yani
Yani ding dong, şuradan like, şuradan abone.
arkadaşlar kesinlikle Işıl 10 PKXD kanalına abone olup like atın.
Evet arkadaşlar, seviyoruz. Hoşçakalın.